Baştan anlaşalım. Bu bir Cem Yılmaz videosu değil. Eğer Cem Yılmaz bitti mi, komik mi, değil mi tartışması için buradaysanız yanlış yerdesiniz. Benim derdim Cem Yılmaz değil. Benim derdim onun temsil ettiği Türkiye'nin son otuz yılına hükmeden muzaffer kuşakla alakalı. Bugün Türkiye'de özellikle beyaz yaka ve sanat dünyasında ilginç bir patoloji yaşanıyor. yetmişlerde doğmuş, doksanların o kaotik fırsat ortamında hızla yükselen ve iki binlerde statüye, paraya, iktidara kavuşmuş bir kuşak var. Ben onlara elli plus diyorum kısaca. Bu insanlar iş dünyasının zirvesindeler, sanatın zirvesindeler ama büyük bir sorunları var. Dünyanın onların başardığı, zirveye çıktığı tarihte donup kaldığını zannediyorlar. Hala herkes için aynı şartların, aynı fırsatların, aynı ortamın var olduğunu zannediyorlar. O gerçeklikten o kadar kopmuş durumdalar ki kendi zafer anlarında donmuş durumdalar. Ben buna Cem Yılmaz sendromu diyorum. Neden bu isim? Çünkü bu sendromun en kristalize, en net görüldüğü vaka o. Bir zamanlar halkı gözlemleyerek zirveye çıkan bir zekanın villalara, özel uçaklara ve kapalı sitelere hapsoldukça gözlemlediği o halktan nasıl koptuğunu izliyoruz. Bu bir yetenek kaybı değil aslında. Cem Yılmaz hala çok zeki. Bence Türkiye'nin en zeki insanlarından bir tanesi. Ama beslendiği damarı ortadan kaldırdı. Biz hepimiz Cem Yılmaz'ı nasıl tanıyoruz? Sıradan bir ailenin sıradan bir çocuğu. Hepimizin büyüdüğü şekilde büyümüş, hepimizin büyüdüğü sokaklarda, büyüdüğü mahallelerde büyümüş bir çocuk olarak tanıyoruz. Ve bütün malzemelerini buradan edindi aslında. Ne zaman ki zirve noktasına ulaştı, ne zaman ki kapalı villalarda, kapalı sitelerde halktan soyutlanmış yaşamaya başladı, o zaman yavaş yavaş anlattığı hikayelerin bizden olmadığını fark etmeye başladık. Burada konu sadece Cem Yılmaz değil. Konu plazaların tepesindeki C E O'lar, karar vericiler, şirket sahipleri, siyasetçiler hepsi konfor alanına hapsolmuş. Sterilize edilmiş hayatlarında gerçekliği kaybettiğini fark etmeyen herkes. Siyasetçiler ön planda olduğu için biz hep onları eleştiriyoruz. İşte sokaktan haberleri yok, dünyadan haberleri yok, aslında ekonomiden haberleri yok. Burada konu siyasetçiler değil. Burada konu başarıyı bir şekilde elde etmiş elli plus'ın, şu anda Türkiye'yi yöneten elli plus'ın siyasi anlamda değil, ekonomik anlamda, idari anlamda, bürokrasi anlamında, ticaret anlamında her türlü bu işlerin başına geçen elli plus'ın bulunduğu noktadan dolayı kendini sterilize edip gerçeklik algısını tamamen kaybetmesi konu. Cem Yılmaz burada bunun en popüler, herkesin gözünün önüne gelen bir örnek. Gelin başarı körlüğünün anatomisini, yani Cem Yılmaz sendromunu hep beraber masaya yatıralım. Cem Yılmaz neden bu kadar büyüktü? Sadece komik olduğu için mi? Hayır. O doksanlar Türkiye'nin en iyi X-ray cihazıydı. Sahnede anlattığı o Faruk Eczanesi, düğündeki dayı, askerlik hikayeleri, o dünya döndüğü için bir şekilde ilerleyen uçak hikayesi, git cips yiyen abi, bunların hepsi bizdik. Hepsi bizim sokaklarımızın malzemesiydi. Onun en parlak dönemleri otobüste, dolmuşta, Leman Kültür'ün o sıkışık masalarında, yani hayatın tam damarında geçtiği yıllardı. Malzemesi de bizdik, halktı.
Çünkü kendisi halkın içindeydi. Gözlemliyordu, duyuyordu, malzemesini alıyordu ve onun üstün zekasıyla onu harmanlayıp bize aslında aynısını geri anlatıyordu. Ama sonra beklenen oldu tabii. Başarı geldi, para geldi ve paranın getirdiği o kaçınılmaz yan etki. İzolasyon. Otobüs kuyruğu bitti. Yerini V I P transferler aldı. Kahvelerdeki sohbet bitti, arkadaş sohbetleri bitti, samimi çay muhabbeti, kahve muhabbetleri bitti. Yerine kapalı sitelerdeki steril ortamlarda toplantılar, yatırımlar, yeni projeler almaya başladı. Cem Yılmaz yeteneğini kaybetmedi. Cem Yılmaz yeteneğini besleyen o ana damarı kaybetmeye başladı. Bu bir suçlama değil. Bu bir sosyolojik matematik. Eğer hayatımız setler, özel uçaklar ve sadece sizi alkışlayan bir çevre arasında geçiyorsa artık sadece sizin gibi zenginleşmiş insanların dertlerini, hayatlarını görmeye başlarsınız. Garsonun şarabı geç getirmesi mesela. Sizin komik hikayeniz bu olabilir ancak. İşte takıldığınız kadınların komiklikleri olabilir malzemeniz. Ama onlar bizim hayatımızda yok. Bizim hayatımız hala sokakta. Bizim hayatımız hala markette. Bizim hayatımız hala çolukla, çocukla, işle, güçle. Yani yirmi yıl öncesine göre bir şey değişmedi aslında bizim hayatımızda. Bu sendromun en net dili Cem Yılmaz'ın son gösterisi. C M X X üç beş, tam okuyamıyorum ben de ne olduğunu. Hatırlayın o an kendi flört hayatından bahsederken otuz yedi yaşındaki bir kadın için ne dedi? otuz sekiz yaşında. Ölecek zaten. Salon buz kesti. Sosyal medya ayağa kalktı. Herkes bunun için işte yaş ayrımcılığı, ageism, otuz sekiz yaşında yaşlı mı olur, o yaşlı mı demek. İşte cinsiyetçilik üzerinden tartıştı. Haklı. Yani herkes haklı burada. Ama eksik bir yer var. Oradaki asıl trajedi kabalık değil. Oradaki asıl trajedi Cem Yılmaz'ın zaman algısının gerçekten doksanlarda doğmuş olması. Cem Yılmaz'ı söylüyorum bu arada ama Cem Yılmaz değil aslında bütün yetmişlerde doğanlar, doksanlarda yirmili yaşlarında hayata başlayanlar ve oradaki kaotik ortamda bir şekilde sosyal statü elde eden herkes için bunu söylüyorum. Cem Yılmaz onların ortak adı olsun. Siyasetçiler, ekonomistler, tüccarlar, profesörler, eğitmenler, bürokratlar, aklınıza kim gelirse hepsine ortak Cem Yılmaz diyelim. C-level, direktör seviyesi, yönetim kurulu seviyesi, şirketlerin en üst yöneticileri, holdinglerin en üst yöneticileri, hepsine ortak Cem Yılmaz diyelim şu anda. Onların, yani Cem Yılmaz'ın zihnindeki gençlik ve yaşlılık skalası şöhret olduğu yıllarla kilitlenmiş durumda. doksanlı yıllarda ortalama yaşam beklentisinin daha düşük olduğu, insanların kırk beşinde emekli olduğu bir Türkiye var. O zamanlar otuz sekiz evet yaşlı sayılırdı. doksan senesi yani kırk yıl önce otuz sekiz yaşlı sayılırdı. otuz sekiz dediğinizde işte çoluğunu almış, çocuğunu almış, çocuğu belki yirmi yaşına gelmiş, evlenecek yaşına gelmiş. İşte kendisinin de beş on yıl daha çalışma dönemi var. Ondan sonra emekliye alacak. Aşağı yukarı bu yaşta otuz sekiz yaş. Ama bugün otuz sekiz yaş modern insanın en verimli, en dinamik çağı. Ama o bunu görmüyor. Yani şunun farkında değil. İnsanlar şu anda otuz yaşında evlenebiliyor. doksanlarda yirmi yaşında evlenirdi insanlar. En iyi ihtimalle liseyi bitirirlerdi. yirmi yaşında evlenirlerdi. E kırk yaşına geldiklerinde de yirmi yaşında çocukları olurdu haliyle. Evet, yani o emekliliğe yakın insanlar gibi olurdu.
Ama bugün baktığınızda bugün insanlar otuz otuz beş yaşlarında ancak evlenip çocuk sahibi olabiliyor. Daha hayatlarının başındalar. Kariyerlerinin işte yirmi dört yaşında mezun oluyor, master'ını yapıyor, iş yerine başlıyor, uzmanlığını alıyor. otuz beş yaşında daha kariyerine yeni başlıyor insanlar. Cem Yılmaz ve gibileri bunu niye göremiyor? Çünkü tam bahsettiğim Cem Yılmaz sendromunu yaşıyorlar. Dünyanın sizin kazandığınız gün durduğunu zannetmek. Her şeyin aynı şartlarda, aynı kriterlerde olduğunu varsaymak. O başarıyı yakaladığı tarihteki Türkiye'nin ve dünyanın demografik gerçekleriyle bugünün insanını yargılamaya çalışıyor. E tabi öyle olunca da kimse gülmüyor. Şimdi bu analizi alıyoruz. O büyük yöneticilere yapıştırıyoruz. Holdinglere, global şirketlere. İstanbul'un plaza dünyası, Maslak, Ayazağa, Ataşehir, dördüncü Levent, Gayrettepe, buradaki bölgeye odaklanalım şimdi. Aynı yapıyı. Aynı şeyi görüyoruz biliyor musunuz? Bugün yirmi otuz beş yaş aralığındaki kitleyi doksanlı yılların, iki binli yılların motivasyonuyla, teknikleriyle yönetmeye çalışıyorlar. Klasik laflar, bizim zamanımızda sabahlamadan iş bitmezdi. Mesai dediğin yiğidin kamçısıdır. Gözüyle görerek çalıştığını gördüğü anda çalıştığını zanneden, verimliliği saatle değil zekayla ölçüldüğü bir çağda yaşadıklarımızın tamamını reddeden bir kafa. Onlar da tıpkı Cem Yılmaz gibi. Onlar hala Windows doksan beş kullanıyorlar. Ve işin kötüsü ne biliyor musunuz? Bilgisayarın neden donduğunu, neden kimsenin onlara gülmediğini ya da saygı duymadığını bir türlü anlayamıyorlar. Ya adam diyor ki ben diyor bütün kariyerim boyunca işe, ofise geldim. Sabah sekizde işimin başındaydım. Akşam altıda evime gittim. Çoğu kez de akşam mesaiye kaldım. Yıllarca İstanbul trafiğinde işe gittim geldim. Ya arkadaşım sen İstanbul trafiğinde işe, işe gidip gelirken iki binli yıllarda, iki bin onlarda, doksanlarda, iki bin yılında otuz dakikada gittiğin yol bir buçuk saat. Kime ne anlatıyorsun sen? Senin şoförün var. Sen villada oturuyorsun. Toplu taşımaya da binmiyorsun. Hayatında onda yaşayamıyorsun. Çalışanın sekizde gidiyor işe. Sen onda gidiyorsun. Ama diyorsun ki ben de sizin gibi bu trafiklerde, bu yollarda hayatımı çürüttüm. Siz de çürütün. Ne İstanbul'un trafiği senin iki binlerde yıllarda genç halindeki trafik. Ne çalışma şartları, ne iş şartları, ne dünya şartları. Sen hala oradaki standartları örnek verip ben öyle yaptım siz de öyle yapın diyorsan sen Cem Yılmaz sendromundasın. Yani çok basit örnek vereceğim. Bu adamlar özellikle bu uzaktan çalışmayı reddeden, uzaktan çalışmayla ilgili çok katı kuralları olan elli plus üst düzey yöneticiler var ya, onlar doksanlarda ve iki binlerde neden ofise geldiğini unuttular. Farkında değiller. Arkadaşım sen doksanlarda, iki binlerde, iki bin onlarda ofise niye gidiyordun biliyor musun? Çünkü fotokopi makinesi ofisteydi. Telefon oradaydı. Bilgisayar oradaydı. O bilgisayarı sen eve taşıyamıyordun ki. Tüplü bilgisayarı eşek kadar. Fotokopi makinesini e, kullanmak zorundaydın. Evinde de kullanamazdın o fotokopi makinesini. E telefon yoktu, cep telefonu yoktu, internet yoktu. Sen o yüzden zaten ofise gidiyordun. Geri... Şimdi senin o tarihlerde ofise götüren ekipmanlar bugün hepsi mobil. Bunların tamamı mobilken sen insanları hala ofise çağırıyorsan sen doksanlarda kalmışsın.
Oradaki dünyada kalmışsın. Oradaki bir gram ilerlemeyi görmemişsin. Farkında değilsin demektir. Çok büyük Cem Yılmaz sendromundasın demektir sen de. Asıl gelelim konuya. Bu sendromun Türkiye'ye maliyeti ne? elli plus kompleksinin bütün alanlarda. Sadece kötü espriler değil tabi. Pot kırmalar falan değil. Keşke öyle olsaydı. Asıl maliyet işgal edilen koltuklar. doksanların o kaotik fırsat ortamında köşeleri tutan, servet yapan ve iktidar olan bu kuşak sahneden inmeyi reddediyor. Bir inin, bir bırakın. Yok, en iyi ben yaparım, ben bunları çok gördüm, ben çok yaşadım, çok çektim, en iyi ben bilirim. Hayır, sen kaldın orada. Bir bırak. Sanatta da böyle, medyada da böyle, şirkette de böyle, ticarette de böyle. Kültürde bile böyle. Hala yirmi yıl önceki başarılarının ekmeğini yiyorlar. Hala o günkü yöntemlerin bugün de çalışacağını sanıyorlar. Genç bir yetenek, bir inovasyon, yeni bir söz ortaya çıktığında ne yapıyorlar biliyor musunuz? Onu anlamaya çalışmak yerine kendi eski kalıplarına uymadığı için yersiz ve saygısız farz ediyorlar. Benim şahsen başıma çok geldi bütün çalıştığım şirketlerde. Ya en son bir örnek vereceğim. Çok üst düzey bir adam yönetim kurullarında, şeylerde, işte startup e, yatırımlarının başında falan böyle çok ünlü bir adam. Nerede biliyor musunuz? Pazar günü akşam Netflix izleyen adam girişimci olamaz. Abi lafa bak. Ve bu adam kim biliyor musunuz? doksanlarda kolejden mezun olmuş. Üniversite sınavına girmiş ki o zamanlar daha kolaydı. Biraz çalışınca girebiliyordunuz. Ne dershane vardı, ne bir şey vardı, ne bu kadar rekabet vardı. Birazcık asılan, birazcık yapan giriyordu. Mezun olduktan bir yıl sonra global bir şirkette müdür olarak görevine başlamış. üç yıl sonra direktör olmuş. Sonra yönetim kuruluna geçmiş. Yani hayatı boyunca ne bir startup yapmış, ne, ne bir girişim yapmış. Mezun olur olmaz patır patır ilerlemiş. Şimdi de gelmiş elli plus yaşına ahkam kesiyor. Girişimci dediğin şunu yapar, girişimci dediğin bunu yapar. Sen ne giriştin de ne yaptın ya? Şimdi bir empati yapalım. Dönelim plaza çalışanına. Dönelim sanat dünyasına yeni giren, ticaret dünyasına yeni giren bir çömeze. Ne hissettiğini bir düşünün. Patronu yani Cem Yılmaz sendromuna sahip kitle. Hala kafası doksanlarda iki binlerde kalmış. İşte maaş, ikramiye, ofiste pizza partisi, işte cheesecake partisi, böyle e, Happy Friday eğlenceleri. Oysa karşısındaki genç ev kirasını ödeyemiyor. Geleceksizlikten mutsuz. Yani sen ona e, Free Friday'de iki tane bir içecek ısmarladığında onun dünyası değişmiyor. Sen onu anlamadığın için zaten kalıyorsun orada. İşin ekonomik tarafı ayrı ama psikolojik tarafı var. Şunu görüyor, ya ben bununla nasıl gelecek planlayacağım? Beni bu kadar anlamayan, benden bu kadar kopuk bir yönetici kitlesiyle, bu sendromlu insanlarla ben nasıl geleceğimi planlayacağım? Ben nasıl bir yere varacağım? Asıl psikolojik baskısı bu. Yoksa maaş, prim vesaire bunlar bir şekilde çözülür, bir şekilde yönetilir. Asıl yönetilemeyecek olan insanlara aşıladıkları umutsuzluk ve vizyonsuzluk. Ya adam şunu anlamıyor yani. Onun zamanında o kadar boştu ki piyasa, biraz çalışsan, birazcık uğraşsan, birazcık sıksan bir ev alabiliyordun. İşte yazlık alıyordu. Ya bu öyle bir kitle ki Türkiye'nin bütün ekmeğini yediler. Bugün iki bin onda emekli olan üst düzey yöneticilerin tamamı emekli ikramiyeleriyle Villalar aldılar. iki bin onlara kadar. Bugün benim nesil, yani ben kırk yaşındayım. otuz beş kırk beş arası on yıl sonra me-, emekli olduğumuzda bir araba belki alamayacağız. Farka bakar mısınız ya? Bolluğa bakar mısınız? Sen böyle bir bolluktan geliyorsun, böyle bir hayattan geliyorsun. Ondan sonra ge-, gelip bir de ahkam kesiyorsun. Bu kadar farkında değilsin hiçbir şeyin. Sen gençken senin bir hayalin vardı. elli yaşına geldiğinde, emekli olduğunda alacağın para gerçekten belli bir noktadaydı. Ve o para için sen mesai, mücadele, ofise gitme hepsini yapabiliyordun. Çünkü kafanda bir umut vardı. Ama sen farkında değilsin. O umut yok artık kimsede. E kimsede o umut yokken sen kendi şartlarında yaptığın mücadeleyi bunun insanlardan bekleyemezsin ki. Bu Cem Yılmaz sendromlu kuşak için en acı olan ne biliyor musunuz? Gençler onlara öfkeli değil. Gençler onlardan nefret etmiyor. Daha kötüsü oluyor. Gençler artık onları umursamıyor. Artık ciddiye almıyor. Eskiden Cem Yılmaz bir espri yaptığında Türkiye sallanırdı. Her yerde dönerdi, gazetelerde, ben birbirimize söylerdik. Birbirimize yapardık aynı espriyi. Sabahtan akşama kadar defalarca. Yani o kadar malzemesiz bıraktılar ki, o kadar soyutlandılar ki insanlar kendi malzemelerini yaratıyor. TikTok'ta, YouTube'da, Twitch'te kendi kahramanlarını, kendi dillerini, kendi mizahlarını kurdu insanlar. Şimdi bu bir kuşak çatışması değil. Kuşak çatışmasını ben gördüm. Yani ben çocukken babamla, dedemle, babaannemle kuşak çatışmasını yaşıyordum. Kuşak çatışması değil. Bu bir kuşağın bir kuşağı terk etmesi. Tamamen kendini o kuşaktan soyutlaması. Peki çözümle ne yapacağız? Yani anlattık bunları. İşte vah vah tüh tüh. E ne yapacağız şimdi? Bir çıkış yolu var. Ama zor. Yani beklemiyorum. E, ama bir yol var. Yeniden vapura binecekler. Yeniden market sırasına girecekler. Trafiğe girecekler. Herkesin işe gittiği saatte işe gidecekler. Herkesin işini yaptığı saatte işlerini yapmaya başlayacaklar. Kollarını sıvayacaklar ve herkes gibi yaşamaya başlayacaklar. Veriyi ekrandan, tabletlerden, dashboardlardan değil, doğrudan operasyonun içinden alacaklar. Sosyalleşmek demek kendine küçük bir kapsül yapmak değil. Senden farklı olanla aynı masaya oturabilmek sosyalleşmek. Hiç hoşuna gitmeyen bir insanla bir konuda makul bir seviyede saygısızlaşmadan tartışabilmektir sosyalleşmek. Ben bu kanalda ve Nar Atlası projesinde bu hikayeleri hep bu yüzden anlatıyorum. İşte Anadolu'da üretme hikayeleri, toprağa dönmek, küçük atölyeleri ayağa kaldırmak, hepsini bu yüzden anlatıyorum. Çünkü şehirde, o steril ofislerde sıkışıp kaldıkça biz de kendi Cem Yılmaz sendromumuza yaşamaya başlıyoruz. Yani herkes birbirini o kadar terk etmeye başladı ki, o kadar kendini soyutlamaya başladı ki yavaş yavaş o Cem Yılmaz sendromunun yaşı da küçülüyor. İşte yetmiş yaşında başladı bu süre. elli yaşına, yarın öbür gün kırk yaşına, yarın öbür gün otuz yaşına bütün toplum Cem Yılmaz sendromuna dönüşecek. Eğer hiçbir şey yapmazsak. Ki çıkış var. Şimdi kendi üretimhanenizde, Anadolu'da olur, İstanbul'da olur hiç fark etmez. Kendi üretiminizi yaptığınız bir yerde, kendi gelirinizi elde ettiğiniz bir yerde, kendi ticari dünyanızı elde ettiğiniz bir yerde sizin yaratıcılığınızı, girişimciliğinizi engelleyecek, yargılayacak, değerlendirecek kimse olmayacak.
Tamamen özgür olacaksınız. Bize yapamazsını kabul ettirenler bu elli plus Cem Yılmaz sendromu yaşayan insanlar. Bunlar ortadan kalktıkça aslında insanlar kendilerinin ne kadar sınırsız ve limitsiz olduğunu anlayacaklar. Ben ihtiyacımız olan detoksun bu olduğunu düşünüyorum. Yani ürettiğimiz zaman, bir şeyleri hayata geçirdiğimiz zaman aslında kimseye ihtiyacımız olmadığını, kimsenin yargısına ihtiyacımız olmadığını anlayacağız. Sahte alkışlar değil, gerçek fiziki başarıları görmüş olacağız. Yani bugün emeklilik yaşı kaç? altmış beş. altmış beş yaşını aşmış kimsenin altmış beş yaşının altındaki insanlarla ilgili karar vermemesi gerekiyor. Türkiye'nin her yerinde, her alanda, her sektörde, her mecrada. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Biraz fazla mı böyle eleştiriyorum ben? Biraz fazla mı geliyor bilmiyorum ama yani çevrenizde veya ekranlarda zamanı dolmuş o karakterleri görüyor musunuz? Siz hangi yerdesiniz? Cem Yılmaz sendromuna mı daha yakınsınız yoksa Cem Yılmaz sendromundan mağdur olan kitleye mi daha yakınsınız? Ben mağdur olan taraftayım. O yüzden zaten bu kadar harlıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum, böyle yükseliyorum. Bu videoyu ofiste sizi anlamayan veya eski esprilere gülmeyen arkadaşlarınıza gönderin. Belki bir cam kırılır, birisi o cam fanustan dışarı çıkar.